İlk sinemayı hatırlıyor musunuz?
Ne?
İkizler Sineması'ndan önce.
Önce neredeydi biliyor musunuz? Neredeydi?
Biz bilmiyoruz.
Sen buraydı, burası değil.
Evet.
İlk sinema sessiz sinema.
Ah.
Şimdi Cuma pazarı var mı Kurşun Camii'nin karşısında? Orada bir cuma pazarı var.
Pazar mı var? Biz onu bilmiyoruz.
Ha.
Kurşun Camii'nin
Ta karşı hala faal. Orası sessiz sinema oynuyordu. Babam götürdü 1940'lı yıllar. Sonra İkizler Sineması'na gitti.
bu da İkizler değil miydi buradaki?
He?
Bu Kurşunlu Camii'nin karşısındakini kim işletiyordu?
Orasını belki İkizler işletiyor. Orası da Mehmet Rüştü var. Bu Merege Oteli sahibi Mehmet var ya.
Hı.
O dedesi Mehmet Rüştü Antalyalı bunlar. Buranın zengini. Keresteler bu çaydan, dağdan keresteler akıyor öyle. Kancacılar da o zaman arabalar nakliye yok. Çaydan gidiyor. Çay ağzında da Karabük'te yakın. Kırmızı hanlar vardı. Yandı onlar. İskelenin yanında. Orada Mehmet Rüştü'nün Mehmet Rüştü Antalya 3 kızı var bunun. Biri Mehmet'in anası. Bunlara miras bu. Dedesinden Merege Oteli var ya şimdi. O eski yeri Merege Oteli'nin sahibi. Mehmet Rüştü'nün yeri.
Sinema onların mıydı?
He?
Sinema onların mıydı?
Sinema onların değil. Onların mağazasıymış.
Hı.
Kereste mağazası. Sonradan sinema oluyor. Ben keresteyi hatırlamıyorum. Duyduğumu biliyorum.
Sinemayı hatırlıyor musunuz?
Sinemayı hatırlıyorum.
Nasıl bir yerdi içi?
He?
İçi nasıldı sinemanın?
İçi böyle bir gişe gibi yeri vardı. İçi böyle mağaza gibi bir şey. Yani öyle bu sandalyeler vardı.
Bomboş. Sandalyeler var.
Ondan sonra
Sandalye mi tabure mi vardı?
sandalye.
Arkası vardı yani.
Tabii vardı.
Sahne var mıydı?
He?
Sahnesi var mıydı? Yok.
Sahnesi vardı tabii, sahnesi var.
Yok, perde var da bir de önü
Perde, sahne, tabii perdenin önünde sahnesi. Ondan sonra
orada müsamereler de olurmuş. Konser falan da olurmuş orada.
şimdi bu 5 yaşında bir şeyleri yani müsamere, ben sinemaya gece babam götürürdü, orada biliyorum. Çünkü mahallemiz olduğu için. Müsamereye biz 5 yaşında <laughs> müsamereye gitmiyoruz ki.
Hatırladığınız sessiz film mi izliyor?
He?
Sessiz film miydi?
Sessizdi. Filan. Sonra şimdi gidiyor. Vardı, bu tarafta sinema vardı. İkizler Sineması.
Evet.
Şimdi pasaj oldu orası.
Çan Caddesi'nde.
Orası Biga İdman Yurdu'nun, bir de spor faaliyeti 1920'de başlıyor. Biga İdman Yurdu olarak. Recep İkizler'de oynuyorlar.
Tabii İdman Yurdu var bir de Gençlik Kulübü'nün önünde. Onu yok dediler ama.
Tabii sonra Gençlik Kulübü oluyor.
Sonra gençlik kulübü.
Tabii.
Ha, İdman
Biga İdman Yurdu 1920.
20 mi 1900 ne dediler? 8 mi? 1908 mi?
20 yazıyordu. Biga İdman Yurdu 1920.
Öyle mi?
He.
Tamam.
Eski bayraklar var. Hatta burada eski Türkçe bir Beşiktaş bayrağı vardı. Ne oldu? Kayboldu mu bilemiyorum. Vardı bizim eski böyle.
Siyah beyazmış zaten şimdi.
Siyah beyaz renkleri. Sonra bir ara Biga İdman Yurdu.
Biga İdman Yurdu. Onların lokali miydi orası?
Orası lokaliymiş. Ben onu hatırlayamam. Ben 35'te yanmış ya, ben 6 aylıkmışım.
Anlat. Tamam.
Recep İkizler'de iki kardeş bunlar top oynuyorlar. Orası Ermeni mahallesi. Yani Biga İdman Yurdu'na belki yani veriyorlar ya böyle şeyleri, boş yerleri devlet macera ve onlara verme.
Ev malum etmesi.
Yanınca tabii yaptıramıyorlar tabii. Kulübün parası bilmem nesi yok ki. Nasıl ele geçirdiklerini bilemem. Para mı ödediler boş arsa olarak? Bir şey mi uydurdular? <laughs> Onun hakkında bilgi veremem, bilemiyorum yani.
Bir şey olmuş olabilir mi yani?
He?
Yani bir şey olmuş olabilir mi?
Olur da olmaz da yani diyemem ona.
Anladım.
Nasıl alınmışı tapu kayıtlara <laughs> bakmak lazım. <laughs> 1935'ten sonra. <laughs> Çünkü zengin olanlar o Hacı Osmanlılar Pamuk İsmail'e hep 1936 yazardı. Saadet'in Tabakların evleri vardı. O şeyin, onda da onun evleri vardı. İki katlı beton. Onda da 1900 yani zengin olanlar yaptırmış. O şeyler şadırvanın bu tarafı yanmıyor. Çolakların olduğu yerde. Dişçi Hasan var ya.
Hı hı.
Oraları yanmamış.
Evet. Sonra orası İkizler Sineması oldu.
Orada. İkizler Sineması oldu.
Orayı siz artık hatırlıyorsunuz tabii.
Onu hatırlıyorum. Oraya giderdik gençliğimizde. Ondan sonra yazlık da PTT'nin olduğu yerde PTT değildi. Yazlık sinemada oradaydı. Bir yazlık sinemada Marmara Köşkü var. Orası da kiliseymiş.
Bir dakika, İkizlerin yazlığı şimdiki postanenin yerinde miydi?
Oradaydı. Orası postanenin yerindeydi. Sonra şeyi de aldılar. Bahçe var. Orası da yazlıktı.
Yan tarafını aldı.
Yan tarafını aldılar.
Ama önce postanenin yerinde İkizlerin yazlığı.
Evet tabii.
Ha.
Orada o senelerde Marmara Sineması da açıldı yukarıda. Marmara Köşkü falan var Ali Kaptan'ın.
Evet. Kilisenin oldu.
Kilisenin olduğu yer.